Nerede gelişti? Yani doksan sekiz, otuz Kasım doksan sekizden beri aslında sahnedeyim. Ee, yarı profesyonel, yarı amatör olarak başlayan hayat bizi profesyonel hayatı belli bir noktadan sonra getirdi. Ee, ben hep aslında özel tiyatrolarla çalıştım. Konservatuvar öncesinde de, konservatuvar sürecinde de, sonrasında da hep özel tiyatroların içinde var oldum. Kurum tiyatrolarıyla çok senin deyimle hemhal olmadım aslında. E, o yapıların içine girmek bana çok uygun değildi çünkü çok mesleğin çok farklı disiplinlerinde hep yer aldım. Yani bir tek tiyatroda olmadım ama tiyatro pandemi döneminde hepimizde olduğu gibi bir ara oldu ama ondan sonra yine kaldığı yerden devam etti. Nereden gelişti kendi topluluğumuzu kurup bir şeyler yapmak? E, aynı zamanda akademisyenim, üniversitede hocayım.
Hangi üniversitedeydin?
Şu an Topkapı'dayız, Topkapı Üniversitesi'nde. Eski Ayvansarayı ismi. E, orada da bölümü ben kurdum. Ben Haliç Üniversitesi'nde Müşfik Bey'in, Kenter'in asistanıydım. Son asistanıyım rahmetli hocanın. Hem öğrencisiyim hem de asistanı.
Benziyorsun.
Yani bir parçası olabilirsek, tırnağın ucu olsak ne mutlu bizlere yani. Ondan e, kursağımızdan geçen her lokmada onun hakkı var. Tabii ki bütün hocalarımızın var ama o, onun yeri çok daha başka. İşte o bizim mesleğimizin kutup yıldızı yani. Benim için öyle en azından. Tabii ki her insan kendi hocasını kutup yıldızı alır. Ben de Müşfik Hoca'yı alıyorum. E, tiyatro devam etti. Belli bir noktadan sonra da şuna geldi. Artık e, kendi sevdiğimiz oyunları oynayalım. Hani amiyane tabirle kendi uyuzumuzu kaşıyalım. Kendi göbek bağımızı kendimiz keselim. Olur mu olmaz mı derken Ebru Soyuer'den vardır.
Tanıyorum.
Ee, iyi tanırsın. Ferhan abiden, hem Kenter'den hem Haliç'ten benim hem okul arkadaşım hem mesai arkadaşım. Şimdi Mimar Sinan'da doçent oldu kendisi. İyi bir akademisyen, iyi bir oyuncu.
Orta oyunculardan ayrıldı galiba, değil mi?
Tabii. Yani Ferhan abi rahmetli olmadan belli bir süre önce e, ayrılmıştı Ebru. Kenterlerle bir çalıştı. E, Yıllardır hep şey var yani, ya niye kendimiz tiyatro yapmıyoruz? Fakat benim karşı olduğum bir şey var ki e, bizim para kazanmamız önemli değil ama çalıştırdığımız personelin, teknik ekibin, asistanların muhakkak oyun başlamadan zarfı içinde ödemesini almak zorunda olduğuna inanırım.
Bizim zamanımızda şöyle söylenirdi. Teri kurumadan oyuncunun e, gömleği
Evet. Biz oyuncu olarak, tiyatronun sahipleri olarak almıyoruz ama e, asistanlarım, teknik ekibim hepsi bizim öğrencilerimiz. Bizle çalışıyorlar ve e, hakkını ödeyemiyorsam insanların, benim, ben orada tiyatro yapmayı sevmiyorum. Biraz, biraz profesyonel bakıyorum. Çünkü biz yıllarca bize şey öğretilmedi hani. Bak yavrum senin bak işte bak sana fırsat veriyoruz falan. Peki falan. Hakkımızı savunmak. Aslında bizim olanı istemeyi hiç öğretemediler tiyatroda. Bizim hocalarımızın en büyük yanlışı oydu. Ben öğrencilerime abi az da olsa emeğinin karşılığını al. Para konuşmayı Öğretmiyor hocalarımız bize, öğretmediler. Ben onu onlara da birinci elden benimle çalışarak bu senin hakkın, al. Verebildiğim kadar. O yüzden şimdi bu şeyler olgunlaştı. Kötü de bir sezon geçirmedik ki zor bir sezondu. Hiç fena değil, kafa kafaya kapandı. Yeni bir topluluk olmasına karşın e, belki bizden, belki işte isimlerimizden, belki oyundan iyi ses getirdi. Güzel tepkiler aldık. Salonlar doldu.
Geri dönüşlerden memnun.
E, iyiydi. Birkaç ödül aldı, takdir etmişler, ödüllendirmişler sağ olsunlar. E,
O da size bir şey olmuştur, enerji katmıştır.
öyle tabii yani. Hani ödül almadığın zaman şeydir ya, ödül nedir ya, boş iş falan dersin ama ödül geldiği zaman hani insanın hoşuna gider, güzeldir.
Yani size.
Güzel bir şey tabii takdir edilmek.